Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizle ne yapacağız? Figürleri göstereceğiz.
O da biraz dağınık.
Kaan'ın odasındaki o da biraz dağınık.
Çok dağınık hatta.
Hatta yanımda iki tane biri daha var. Kardem.
Kardeşim garip garip hareketler yapma bak videoda.
Biri de o Ece.
Lan.
Biri de Ece.
Kardeşim kardeşim.
Kardem gülüyor. Şimdi ilk T-Rex'le başlayalım.
Evet, ayağını kırmıştı kardeşim ama bu şu an çok pahalı bir figür. 8000 lira.
Sekiz.
Şöyle poz verebiliyorsun.
Arkadaşlar.
Sonra burada bir tane Dilophosaurus.
Bakın ben zıplıyorum. Arkadaşlar ben ne yapabiliyorum söyleyeyim mi? Ben böyle yapabiliyorum.
Oh my god!
Ah, çok
Gel.
Sonra
Şimdi Iron Man.
yoruldum. Arkadaşlar.
sonra burada bir tane Dilophosaurus var.
Arkadaşlar.
Ve başlat. Arkadaşlar burada Steve var. Sonra burada Iron Man ve Örümcek Adam var.
Evet.
Şurada bir tane kılıç yapmıştım ben kendim.
Çok iyi arkadaşlar.
Eymen'e de yapacağım. O videolarını da gösterir diye biliyorum. Burada bilirsiniz Charizard. Charizard ve Pikachu var. Şöyle ağzına atabiliyor. Sonra burada bir tane daha T-Rex var. Sonra arkada bunları bilirsiniz. Bu, ben bunları Sese Gel Çocuk'tan görmüştüm ama.
Gojitsu. Bakın arkadaş.
Gojitsu. Arkada da daha büyük var.
Büyük.
Çok sıkıldım ya.
Bunun içinde de figürler var ama bunları belki başka bir videoda
Çok sıkılmış.
Sandalyede oturmak çok sıkıldım. Şu sandalye de bana çok küçük geliyor ya.
Sıkılmış. Kardem sıkılmış. Ece de.
Arkadaşlar bakın zıplayabiliyorum.
Aa zıplayabiliyor muyum?
zıplayabiliyormuş.
Evet arkadaşlar bunu gösterdim kan bilmiyorum.
Sonra
Bakın burada Shelly var.
Shelly.
Oh. Ay kırılacak be.
Evet bu da çok iyi.
Squishmallows var.
Evet arkadaşlar yatağa bakın.
Oh.
Kardemle Ece'nin
Mi- milattan kalma. Ne- Ece'nin Necati'sini veriyoruz.
Kardemle
Sonra Legolara dön. Legolar var arkadaşlar.
Ha, evet arkadaşlar şimdi böyle burada
Bir su nerede?
Burada bu da Jurassic World figürü
arka
Su. Yatak
Pyroraptor.
burada
odasında.
Burada mangalar falan var.
şeyler var.
Bir su, bir su, bir su, bir su.
Sonra yukarı çıkar biraz. Bak burada gemi Legosu var.
Evet.
O Necati geldi oraya. Sonra Minecraft Legosu var. Ece dur. Sonra Pikachu var.
Burada
Ninjago'lar var.
Yardım.
Formula falan var.
ve arkadaşlar Minecraft da var.
Böyle.
Bakın.
Şöyle şey var. Bunlar milattan kalma yine. Beştaş.
Evet Kardemle Ece'nin oyun oynadıkları.
Ben pişiyorum.
Ee, ondan sonra evet.
Tabii.
Yine böyle milattan kalma eşyalar var.
Ondan sonra burada
Çok milattan kalma ama. Milattan önce.